Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim Fevzipaşa'da sizlere villa imarlı satılık olan arsamızın tanıtımını yapacağız. Şimdi arsanın başından başlamadık. Neden geldik sahilden başladık? Hemen kısa bir bilgisini vereyim. Çünkü arsamız şu anda bulunmuş olduğum konuma, şu anki sahile, bu plaja en yakın yer burası olduğu için buraya geldim. Devamında yerler var. Hemen 200 metre sonra gireceğiniz yerler var. Buradan 200 metre sonra gireceğiniz yerler var. Ama biz direkt arsamızın önünden buraya kadar gelebileceğimiz arkadaşlar totalde 800 metrelik bir mesafemiz var. Yani buraya 800 metre mesafede bulunan 500 metrekare %15 imarlı olan villa arsası sizlere bugün tanıtacağız. Şimdi satış rakamımız 6 milyon 750 bin TL arkadaşlar. Arsamızın drone çekimlerini yaptık. Birazdan arsanın oraya gidip videoya orada da devam edeceğiz. Şimdi şuradan başladım. Buralar zaten çok güzel. Yazın buralar doluyor arkadaşlar. Hem deniz sığ olduğu için ailelerin genelde tercih ettiği yerlerden bir tanesi. Hem de denizin içerisi tamamen kumsal olduğu için de çok rahat bir şekilde gelip burada yüzebiliyor insanlar. Bu sahil boyunca zaten burası devam ediyor. Şu anda kış ayı olduğu için bazı böyle işte bu şekilde aşınmış olan kumlar var ama yaz aylarına geldiği zaman direkt buralar böyle dümdüz oluyor. Kumlar, sahiller düzenleniyor. Düzenlendikten sonra kimi yerlerde şenzong atılıyor, kimi yerler normal kum şeklinde kalıyor arkadaşlar. Evet, gerçekten çok güzel bir yer. Şu an bile hava biraz soğuk ama hani bu rüzgar olmasa şu an bile denize girilebilecek bir kıvamda olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şimdi arkadaşlar Fevzi Paşa'nın neresindeyiz? Hemen söyleyelim. Buradan böyle devam ettiğimiz takdirde yaklaşık 10-11 kilometre ileride Didim'in çarşı merkezine erişim sağlıyoruz. Buradan böyle devam ettiğimiz takdirde ise Akbük'e doğru gittiğimiz bir alan var. Oradan da Akbük'e çıkıyoruz arkadaşlar. Akbük'te ortalama yine 3 kilometre sonra Akbük başlıyor ama Akbük'ün ana çarşısı merkezine bu tarafa doğru gitmek için de ortalama bir 7-8 dakikalık arabayla mesafeyle gidiyoruz. Konum çok güzel. Arsanın fiyatı çok iyi. 6 milyon 750 bin TL tam müstakil 500 metrekarelik bir arsa sahibi oluyorsunuz. İster yatırımlık olarak alabilirsiniz. İsterseniz de kendiniz bir villa yaptırmak istiyorsanız Didim'in girişinde, Didim'in içerisinde biliyorsunuz 500 metre arsa içerisinde olan villalarımız şu anda 24 milyondan aşağı hiç yok. 24 ve 35 milyon arasında rakamlar gösteriliyorken siz burada çok daha uygun bir şekilde kendinize villa yaptırabilirsiniz. Hatta biz de size bu konuda öncülük yaparız. Arsanızı alırsınız, villanızı da biz sizlere anahtar teslim bir şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burayı geldik, gösterdik ki hangi sahile yakın olduğunuzu, nereye 800 metre olduğunuzu ve sahilin ne durumda olduğunu, denizin ne durumda olduğunu görün, bilin istedik. O yüzden buradan başladık. Şimdi arsaya doğru devam edelim. Bir de arsanın orada küçük bir tanıtım yaparak orayı gösterelim. Sonra videomuzu sonlandıralım.
Evet arkadaşlar, şu anda arsamızın konumuna geldik. Evet, sizlere bahsetmiş olduğumuz arsamız burası. Şimdi şu yol arkadaşlar Akbük'e devam eden bir yol. Şurada bir kavşağımız var. Bu kavşaktan sol tarafa doğru döndüğümüzde Akbük'e doğru gidiyoruz. Hemen dümdüz ileriye doğru gittiğimizde de videonun başlangıcındaki sahile erişim sağlıyoruz. Buradan çıktığımız gibi arsamızın önünden bakın kuş bakışı falan değil. Direkt yürüme mesafesiyle veyahut da arabayla yolu ölçtük. Direkt 800 metre arkadaşlar. 800 metrede sahile erişim sağlayabileceğiniz bir konumdayız. Şimdi arkadaşlar bu arazimiz dümdüz boş bir arazi gördüğünüz gibi. Burada 500 metrekarelik villa imarlı arsalar var. Şimdi daha henüz hiç villa yapılmadığı için bomboş gözüküyor ama bakın şöyle söyleyeyim size. Şu anda satış rakamımız 6.750, güzel de bir pazarlığı var. Bir tane villa yapılsa, sadece bir tane, bakın 3-4 tane 5 tane falan onları saymıyorum bile. Sadece bir tane villa yapılıp burada satışa çıksa buradaki 500 metrekare arsaların satış rakamları kesinlikle 8,5'tan aşağı bulamazsınız. Yani direktman o rakamlara yükselir. Şu anda bomboş, hiç daha bir tane bile villa yapılmadığı için bu fiyatlar isteniyor. Şimdi bizim şuradaki yoldan arkadaşlar, yoldan şöyle sağ tarafa doğru geldiğimiz zaman 3. parsel bizim olan parsel 500 metrekarelik. Onun ön tarafında hiçbir şey yok. Ön tarafı direkt kaçtı? 533 dönümlük bir hazine arazisi. Buradan bir başlıyor arkadaşlar, devam ediyor. Tamamen hazine arazisi. Onun ön tarafında villalar var. O villalar da buradan gözüküyor zaten. Hemen arka tarafta orada da site içi villalar var arkadaşlar. Tam müstakil bile değil. Sitenin içerisindeki villalara istenen rakamlar şu anda 10-11 milyon arasında rakamlar şu anda satışta olan villalarda mevcut. Evet, gerçekten <laughs> hava çok soğuk. O yüzden çok fazla uzatmayacağım. Zaten videonun girişinde gerekli bilgileri sağladık. Drone çekimlerinden sizlere bütün her şeyini aktarmaya çalıştık. Güzel bir yatırım yapmış olursunuz. Kendinize villa yaptırmak istiyorsanız onun için de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Sonuçta denize yakınsınız, caddeye yakınsınız. Hemen ön taraftan dolmuş da geçiyor. Dolmuş güzergahlarının kullandığı bir yol burası. Hem dolmuş geçiyor hem denize yakın. Didim'e gitmek isterseniz buradan 10 kilometre mesafeyle Didim Çarşı merkezine erişim sağlıyorsunuz. Akbük'e gitmek isterseniz de hemen şuradan devam ettikten sonra araçla 3-4 dakika sonra Akbük'ün girişine başlıyorsunuz. Merkezine de ortalama 6-7 dakika sonra Akbük'ün merkezine de erişim sağlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, 500 metrekare %15 imarlı villa yapabileceğiniz villa arsası tanıttık. 6 milyon 750 bin TL satış rakamımız var. Bu rakam üzerinden güzel de bir pazarlığımız var. Arsamızın sahibi Didim esnaflarından bir tanesi. O yüzden geldiğinizde burada yerinde inceledikten sonra ofisimize geçer, yüz yüze birebir pazarlığımızı yapmaya çalışırız. Alabileceğimiz en güzel rakama kadar da sizler için bu pazarlıkta yanınızda olup yardımcı oluruz arkadaşlar. Evet, canı gönülden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum arsamızın yeni sahibine. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.